Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Clash of Clans'a biliyorsunuz yeni güncelleme geldi. Gördüğünüz gibi hemen güncellemeyi çektik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi öncelikle şurada iki tane gemimiz var. Şu gemiyi büyük ihtimal üretten e, bin altı yüz tane yeni gelen ganimetten veriyor. dört milyon sekiz yüz altın gitmesi gerekiyor sizin için. E, üç gün sürüyormuş. Buradan pek anlamadım ben. Burada gördüğünüz gibi yeni haritayı açıyorsunuz. Burada e, başkentlere göre yeni haritalar açılıyor. Biz önce kendi köyümüze gidelim arkadaşlar. Burada okları kesiyorum arkadaşlar. Ben elmas veriyor galiba, anlamadım. Biraz daha geldi gördüğünüz gibi. Bu konsülü bu üç tane geldi. Aslında kule inşaatçısı klan başkenti diyor. Klan evi var burada niyeyse. Bunun olması lazım bence. Başkent niyeyse. Evet arkadaşlar. Ee, dev bomba var burada mayınımız. Bildiğim mayın. İnşaatçısına. Toplar. İlk hava savunması. Bir de mızrak atar gelmiş arkadaşlar. Burada iki, iki tane ganimet var. Büyük ihtimal bu klanla ilgili bir şey arkadaşlar. Ee, klan savaşlarını nasıl yapacağımızı gerçekten bilmiyorum. Klan kalesine giriş takviye diyor burada. Anlamadım burayı, satın al falan diyor ama. Yeterli sayıda baskın adam baskın, bence baskından alınması lazım arkadaşlar bana ya. Baskın deniliyor. Bakın gördüğünüz gibi. Henüz baskın yapılmamış diyor. Anlamadım ben de. Ben kaçıncı sıradayım? beşinci sırada oldum arkadaşlar. beşinci sıradayım. Çelik Esat nasıl bin elli olmuş anlamadım. Biz köylüleri ziyaret edemiyoruz buradan gördüğünüz gibi. Diyeceğim bu kadar arkadaşlar. Ordum sal hazırsa bir saldırıya geçelim arkadaşlar. Evet, hazır. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi yeni köy arıyoruz. Valla gelmedi gördüğünüz gibi, aramaları göstereyim size orada. Neyse bir arkadaşlar savaşı bitir yapalım. Size bir şey daha göstereceğim. Ee, şu inşaatçılar bitsin de. Gördüğünüz gibi tüccar yenilendi arkadaşlar. üç yüz beş yüz bin tane verdi. Herhalde on sekiz saat sonra bir tane daha gelecek. Gördüğünüz gibi burada elmaslardan ee, her ürünü alabiliyorsunuz. Madalya baskından da buradan gördüğünüz gibi çoğu ürünü şurada üç yüz tane e, kılıç desenli bir ganimet var, ondan alabiliyorsunuz. Yeterli sayıda baskın adamı baskın madalyasından alabiliyorsunuz arkadaşlar. Benim kalkanım var şu an. Ben bilmiyorum kalkanı kullanayım mı ama neyse arkadaşlar, bugün kullanmamış olayım çünkü inşaatçılar dolu. Gördüğünüz gibi beş saat sonra diyor, dört saat sonra. Neyi yükselteceğimi söyleyeyim size arkadaşlar. Ben neyi yükselteceğimi buraya koyuyorum arkadaşlar. Okçu kulesini bir elli level yapmak istiyorum. Bir de şuradaki yeni gelen şey nerede, dekorasyon. Bu, bu arkadaşlar yeni gelen dekorasyon. Şunu kaldıralım.
Hemen beyaz bayrağımızı koyalım. Bu beyaz bayrağı ben belediye binası dokuzdayken sekizdeyken almıştım. Ondan dolayı duruyor. Büyücü. Bir taşıya basarım büyük ihtimal. Duvarlara, duvarları da on bir hit basacağım. Sadece full, full tuzakları geçeceğim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.